Kadıköy Boğası. Nasıl? Hepiniz bu adamı tanıyor ve çoğunuz da seviyorsunuz değil mi? Ama Kadıköy Boğası ile ilgili son gelişme şu an nedir diye size sorsam büyük ihtimalle çoğunuz adamın filminin çıkmasından bahsedecek. Yani Kadıköy Boğası'nın hayatını anlatan bir film çıkıyor. Normalde bu gelişmenin videosunu çekmeyecektim ki zaten çoğu kişi de gerekli yerlerde gerekli şekilde konuşup gerekli şekilde de durumu izah etmiş. Ama görmeyenler, bir de benim ağzımdan benim düşüncelerimi dinlemek isteyen kişiler için de gelin bir konuşalım şu Kadıköy Boğası'nın filmini. Şimdi Kadıköy Boğası'nın durumu belli yani. Tepkileri, hareketleri eğlenceli ve komik de, sempatik de birisi, eyvallah. Ama bu kadarı da bence çok fazla. İnsanlar buna iki güldü, iki eğlendi, iki yardım etti diye hemen adamı bütün ünlüler, ünsüzler kim varsa sömürmeye başladı. Yani birbirimizi kandırmayalım. Adama selam vermeyecek kızlar bile şu anki filminde rol arkadaşı ve çok samimi gibi yaklaşıyorlar. Misal yanına normalde yaklaşsa bir çıkarı olmasa sapık der am- koyayım. Yani bu adam bizim güldüğümüz, kafamızı dağıttığımız, eğlendiğimiz birisi. Bu adam içimizden birisi. Zaten böyle olduğu için herkes kabullendi bu adamı. Takım taraftarı ayırt etmeksizin Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Trabzonlusu, yani herkes, ülkenin her bir ferdi bu adamı çok sevdi. Yani bizim sevgimizi direkt ticaret olarak görüp bu işten nasıl para kazanırız diye düşünen kişiler hemen avucunun içine aldı adamı koyayım. Bence böyle bir şey olmamalı. Ne yalan söyleyeyim, film içinde de her şey yapmacık olacak. Her şey bir rolden ibaret olacağı için sarmayacak ve utanacağız belki de. Şimdi Kadıköy Boğası bir anda ünlendi. Kendince hareketleriyle, sözleriyle, laflarıyla. İnsanlar da, yani bizler de komik ve sempatik bulduğumuz için videolarını izledik, paylaştık ve olabildiğince etkileşim verdik. Yani kısacası bir anda çok hızlı parladı Kadıköy Boğası. Şimdi iki üç ay sonra ne olacağı belli olmaz. Bir anda unutulup gidebilir. Çünkü sürekli ve düzenli bir içerik üretemeyebilir. Çünkü asıl olarak bu adam sosyal medyaya içerik üretme amaçlı girmedi. Ama şu anda baktığınız zaman günümüz sosyal medyasının tam olarak kalbinde. Çünkü bir anda yanında kimse olmayabilir. Yani malum internet aleminde ikinci günden herkes unutulabilir. Ki bunun da örnekleri var. Bir aralar sürekli dilde dolaşan, internette mimleri çıkan Burak Reis, Lazia taklidi yapan Lavuk, Köksal Baba, Maraz Ali Dalyarak Adam sadece Cıstak şarkısıyla ünlü oldu. Maksimum bir hafta sürdü mesela. Ve en kötüsü de Murat Şef. İzlenmemeye başladığı anda etkileşimi düştüğü gibi saçma sapan hareketler yapıp gündemde tutulmaya çalışırken kafayı kırdı am- koyayım. Arkadaşlar burada saydığım isimleri Kadıköy Boğası ile bir tutmuyorum, yanlış anlamayın. Kadıköy Boğası'na da bir antipati de beslemiyorum ki zaten ben Kadıköy Boğası'nı seviyorum. Kadıköy Boğası ile alakalı çektiğim ilk videoda da ikinci videoda da bunu söyledim. Adam sevimli, sempatik, içimizden birisi abi. Ama buradaki olay tam olarak şu. Bu adamın filminin çıkması için elle tutulur, gözle görülür hiçbir sebebi yok. Yani aslında tek sebebi bana soracak olursanız Para. Yani bu film sinemayı da canlandırmayacak. Türk sinemasının geleceği için de önemli bir adım değil. Tam tersine kötü bir durum bu. Çünkü adam kendi halinde birisi. Doğal birisi. Ama etrafındakiler bence artık aynı değil. Herkes cebini düşünüyor. Her gelen abi seni seviyoruz ya ayağına yanaşıp aslında abi seni nasıl satarız ya kafasında. Ulan bırakın adamı kendi halinde yaşasın. Herkesin üstüne çullandığı bu şöhret olayı adama eninde sonunda zarar verecek. Çünkü bu ülkede hızlı gelen şöhret daha hızlı biter. Ve en acısı da bittikten sonra herkes çekip gider. Sonunda ne olur biliyor musunuz? Adam ortada yapayalnız kalır. Bakın yazın bunu bir yere. Film vizyona girer. üç beş gün story atılır. Fenomenler galaya gelir. iki poz verilir. Sonra sonrası bomboşluk. Çünkü herkes menfaatini alıp gidecek. Ve o zaman Kadıköy Boğası ne yapacak? Belki yine sokağa çıkacak. Yine aynı sempatikliğiyle dolanacak. Ama bu sefer insanlar yüzüne bakmayacak. Çünkü artık eski ünlü etiketi yedi mi bu ülkede geçmiş olsun. Bir bakarsın adam depresyona girmiş. Bir bakarsın kimse kalmamış etrafında. İşte o yüzden diyorum ya, bu kadar hızlı parlayan her şey tehlikelidir. Çünkü adam zaten içerik üreticisi değil. Adam zaten fenomen olayım diye çıkmadı yola. Adam sadece sempatikti, doğaldı, içimizdendi. Biz güldük, sevdik, paylaştık. Sonra birileri geldi, dedi ki bu adamda para var ama koyayım. Ve olay orada bitti. Filmi de büyük ihtimal öyle bir şey olacak ki sinema salonuna giren insanlar ulan biz neden geldik bu sinemaya ya diyecek. Çünkü sahneler yapmacık olacak, diyaloglar tutmayacak, mizah zorlamayla olacak ki hali hazırda ülkemizin zaten komedi filmlerinde ne kadar başarısız olduğunu da biliyoruz. Ve bu adam doğaçlamada komik, yazılı metinde değil ama bu adamın yeri stüdyo değil. Ama bunu anlayacak kim? Herkes bir çeksin de izlenme gelsin ne olursa olsun kafasında. Ulan o zaman niye Cem Yılmaz'ı izliyoruz? Niye Şahan Gökbakar yıllarca tuttu? Çünkü onların işi bu. Ama Kadıköy Boğası'nın işi bu değil. Sen adamı başka bir dünyaya sokmaya çalışıyorsun ve dünya onun değil. Son olarak şunu da diyeyim. Kadıköy Boğası'nı seviyoruz eyvallah. Ama onu seviyoruz diye bu kadar sömürülmesine sessiz kalamayız. Çünkü biz sessiz kalırsak bu onu sevmek değil, bu onu satmak olur. Onun da ruhunu sömürüp kenara atarlarsa kimse şaşırmasın. Bu ülkede daha önce de oldu, yine olur. Yani benim Kadıköy Boğası'nın yeni çıkacak filmiyle ilgili düşüncelerim bunlar. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.